Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bugün sizlerle birlikte benim çektiklerimden dört tane dinleyeceğiz. YouTube'u açıyorum arkadaşlar. Açılıyor YouTube. Arkadaşlar boş, ver, boş verelim şu mesajları arkadaşlar. Boş verelim. Arkadaşlar siz rahat görün short, şu short videosunu gösterdim. Çünkü bazen çıkıyor ya, bazen öyle resim görünüyor ya shortslarda göremiyorsunuz. Daha rahat, daha rahat görün diye böyle yaptım. Şimdi YouTube benim çektiklerimden gidiyoruz. Şimdi çek gidiyoruz. Evet, şimdi dinliyor, dinliyoruz arkadaşlar.
Herkes hain, ballı ballı. Eski yengeniz heyecanlı.
Arkadaşlar göremiyorsunuz.
Düştü akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm, eskiden ağlardım.
Şimdi
Güldüm, şimdi sakallandım. Büyüdüm. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Ara- Herkes hain, ballı ballı. Ballı ballı. Eski yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm, eskiden ağlardım. Güldüm, şimdi sakallandım. Büyüdüm. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden al. Ballı ballı. Ballı ballı. Eski yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm, eskiden ağlardım. Güldüm, şimdi sakallandım. Büyüdüm. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden al. Ballı ballı.
dört.
Ding dong, I know you can hear me. Open up the door. I only wanna play a little. Ding dong, you can't keep me waiting. It's already too late for you to try and run. Ding dong.
Arkadaşlar benim çektiklerimden dört tane dinledik. Hadi görüşürüz. Bay bay.